Aile sevgi ve değer üretme merkezidir. En büyük değer de insanın sevgiye layık olduğudur. İnsanın yanlışının olması, insanın hatasının olması o insanın kötü olduğu anlamına gelmez. İnsan iyidir, davranışı yanlıştır. Davranışını düzeltir, o insan iyidir. İnsan özünde Allah'tan bir ruh taşıyor. Her an çok daha iyi olabilecek bir potansiyele sahip. Ben o insanın daha iyi olabilmesi için ne yapıyorum? Ben o insanın daha iyi hissedebilmesi için ne yapıyorum? Ben o insanın kendi eksiğini insanca göstererek kendisini daha iyi hale getirebilmesi için ben ne yapıyorum? Bugünkü hanımefendi söylüyor, alamayınca geri dönüyor. Söylüyor, alamayınca geri dönüyor. Yaklaşık kaç yıldır bunu böyle yapıyorsunuz dedim. 5-6 senedir dedi. Peki taleplerinde haklı, ihtiyacında haklı, ifade etmesi doğru ama bir yerde bir tıkanıklık var. Başka bir yöntem denediniz mi? Yok. Ben de ona bir kağıt aldım hemen elime. Burada olsa gösterirdim. Bir toprak zemin düşünün. Bir taş var. Taşın altında bir tohum var. Tohum nemli toprakta tam böyle çekirdek kabukları çatlamış, içindeki öz yukarı çıkmış ama bakmış ki orada bir taş var, ilerleyemiyor. Tam da fide olacağı yerde, filizin altında. Ne yapıyor? En yakın yerden sağa, sola, yana, arkaya, öne oradan ilerliyor. Tam da tepemde taş var, ben vazgeçeyim artık ben çıkmayacağım demiyor. Çekirdek iken çekirdek yol buluyor. Çünkü Allah hiçbir kulunu ucu kapalı labirente bırakmaz. Ona mutlaka bir çıkış yolu verir. Arayalım. Ne yapıyor? En zayıf noktadan ulaşabileceği toprak zemini buluyor ve güneşle buluşuyor. Ona dedim ki, sizi anlıyorum. Tamamen haklısınız. Yöntemimizi değiştirmemiz gerekiyor. Bir erkeğin böyle davranabilmesi için annesiyle babasının ilişkisini görmesi lazım. Eşi 11 yaşında annesini kaybetmiş. Baba sorumsuz, baba ilgisiz, doğru düzgün babalık yapmamış. Ne baba görmüş ne anne görmüş. Aldığı eğitimle de bunu kazanamamış. Peki suçlamak ne işe yaradı? 5-6 yıldır küsüz, konuşmuyoruz kaç haftadır dedi. Tamamen yöntem değiştireceğiz dedim. Hanımefendi böyle bir bocaladı. Ben eşini buraya getir, ondan sonra onunla görüşelim, onu ikna edeyim dememi bekledi. Ben yine çağıracağım ama yöntemim o olmayacak. Her insanın yapabildiği şeyler vardır, yapamadığı şeyler vardır. Yapamadığı şeyleri yaptıklarıyla telafi etmek ya da daha iyi yapacak hale getirmek de mümkün. Her insana ulaşmak için bir tek kapısı yoktur. İnsanın yüzlerce kapısı vardır. Biri kapalıysa diğeri, öteki kapalıysa birisi. Yöntem değiştirelim. İnsan iyidir.